itopya.com'da her ayın klasiği olan o video geldi. Ayın ürünleri videosu geldi. Bu ayın ürünleri SteelSeries ekipmanlar ve biz de bu kampanya içerisinde bulunan ekipmanlarla sizin için bir set oluşturduk. Burada görmüş olduğunuz oldukça yüksek performanslı set önümde duruyor. Ancak sadece bu set değil, videonun ilerleyen kısımlarında bir de uygun fiyatlı olarak bir set oluşturduk. Yine onu da sizler için paylaşmış olacağız. Ancak tabii ki siz istediğiniz modelleri seçebilirsiniz. Bu sadece bir fikir olması açısından bizim yaptığımız bir konsept. İlk olarak bu ayın ürünlerinde benim için iki yıldızdan biri olan faremizden başlamak istiyorum. Burada Aerox 3 Wireless'ı görüyorsunuz ancak bu normal bir Aerox 3 Wireless değil. Hatta White Edition de değil, bu Ghost Edition, çok daha özel olan, çok daha sınırlı sayıda üretilmiş olan model. Ghost Edition'ın en önemli özelliği burada görmüş olduğunuz gibi hafif saydam böyle opak bir tasarıma sahip. Bu sayede farenin içini görebiliyorsunuz. Çok güzel bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca çok havalı durduğunu da söyleyebilirim. Yani beyaz gibi durmuyor. Böyle daha çok buzdan bir mouse gibi masanın üstünde duruyor. Gerçekten çok güzel ki bunun en büyük faydasını da RGB kısmında görüyorsunuz. RGB kısmında bu yarı opak saydam tasarım sayesinde çok daha güzel bir şekilde ışık fare içerisinde yayılıyor ve böylece çok daha güzel bir görsel elde etmiş oluyoruz. Bu görseli rahat bir şekilde görmemize olanak sağlayan en önemli detaylardan biri tabii ki buradaki delikli yapı. Bu delikli yapı sayesinde farenin estetiği çok daha başka bir boyuta geçmiş oluyor. Hem ışıkları daha rahat bir şekilde görebiliyoruz hem de içerideki yapıyı rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bu gerçekten güzel. Ancak bu görselden ziyade daha çok hafiflik için yapılmış durumda. Bu delikler sayesinde faremiz yalnızca 68 gramlık bir ağırlığa kavuşmuş oluyor ki bu da neredeyse yok gibi hissettiren farelerden bir tanesi. 60-70 gram ağırlığındaki fareleri hafif fareler olarak değerlendirebiliriz ki Aerox 3 Wireless da bunu karşılıyor. Tabii ki bu delikli yapı kafalarda soru işareti oluşturuyor olabilir. Tozlara, kirlere karşı ne yapacağız, nasıl bir koruması var diye. Hem içerisindeki anahtarlar kısmında hem de bu görmüş olduğunuz Aqua Barrier olarak adlandırılan iç kısımda IP54 sertifikasına sahip malzemeler kullanılmış durumda. Bu sayede toza, kire ve ufak sıçramalara karşı, yağ lekelerine karşı daha dayanıklı bir fare elde etmiş oluyoruz. Uzun yıllar boyunca kullanabileceğiniz bir arkadaş olacağını söyleyebilirim. Tabii ki bir farede en önemli detaylardan biri de burada görmüş olduğunuz sensörümüz. Burada uzun yıllardır gördüğümüz, alışık olduğumuz sensörlerden biri olan TrueMove Air sensörü kullanılmış durumda. Bu sensör 18.000 dpi'ye kadar bir ayar yapmanıza olanak sağlıyor. Bunun yanında 400 IPS'lik bir taraması var, yani inç başına 400 IPS. Bu değerin yüksek olması sayesinde daha tutarlı bir şekilde verilerimiz iletilebiliyor. Bunun dışında baktığımız zaman 40G'ye kadar olan hareketlerinizi de algılayabiliyor. Yani çok seri şekilde flick shotlar attığınızda bile fareniz herhangi bir algılama sorunu yaşamıyor. Kablosuz bir fare olduğunu zaten söylemiştim. İsminde de wireless geçiyor. Burada 2.4 GHz üzerinden 1000 Hz'lik bir raporlamaya sahip iletim söz konusu. Yani saniyede 1000 kere haberleşiyor diyebiliriz fareniz için bilgisayarınızda. Bunun yanında Bluetooth bağlantısı da var tabii ki. Ayrıca Bluetooth bağlantısının bir diğer güzel yanı da herhangi bir aparata gerek duymaması. Yani sadece fareyi çantanıza atıp da gidebilirsiniz. Böyle notebook'unuza dışarıda, iş yerinizde bağlanacağınız zaman Herhangi bir aparata ihtiyaç duymadan rahat bir şekilde bağlayabiliyorsunuz. Peki bu kablosuz bağlantının süresi ne kadar? Burada Bluetooth moduna baktığımız zaman 200 saate kadar bir kullanım, 2.4 GHz'de ise 80 saate kadar bir kullanım söz konusu. Ancak bu tabii ki sizin alışkanlıklarınıza göre, ışık seviyesinin parlaklığına göre değişecektir. Artabilir de azalabilir de. Burada baktığımız zaman alt tarafta da bizi skatezler karşılıyor. Burada %100 saf PTFE skatezler kullanılmış. Bunların da kayma performansının oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Tasarıma bakacak olursak da tabii ki tasarım çok önemli çünkü elimizle nasıl tutabileceğimiz bir fareyi çok önemli. Burada tutuş tiplerine baktığımız zaman SteelSeries bu farenin özellikle claw grip'e, yani görmüş olduğunuz gibi pençe tutuşa veya parmak ucu tutuşta oldukça iyi bir performans sunduğunu söylüyor. Görmüş olduğunuz gibi bu iki tutuşa gayet uygun. Ancak eli büyük kullanıcılar için veya orta büyük kullanıcılar için palm grip'in de oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Ben oldukça rahat bir şekilde palm grip'te de bu fareyi tutabiliyorum. Kutu içerisinden görmüş olduğunuz gibi bu şekilde örgülü bir kablo çıkıyor. Bu kablonun kullanım hissi oldukça güzel. Ayrıca renginin de oldukça güzel olduğunu söyleyebilirim. Hem sağlam hem de esnek bir yapı sunuyor. Tip C bir ucu da tip A yapıya sahip. Bunun dışında görmüş olduğunuz gibi bir bağlantı aparatı mevcut. Bu bağlantı aparatı sayesinde uzatma olarak kullanabiliyorsunuz bu kabloyu. Bunun dışında da şarj etmek için kullanabiliyorsunuz. Ayrıca direkt olarak tip C bağlantıyla da dilerseniz 2.4 GHz aparatını bilgisayarınıza takabilirsiniz. Şimdilik bu güzel fareyi bir kenara bırakıyorum ve benim ayın ürünlerindeki diğer yıldızım, ikinci yıldızıma geçmek istiyorum. O da burada görmüş olduğunuz kulaklık. SteelSeries'den arctis Nova 7 kablosuz Dragon Edition kablosuz kulaklık. Gerçekten çok güzel, çok şık bir kulaklık. O yüzden bu kulaklığı çok seviyorum açıkçası. Rengiyle çok özel. Bu kulaklıkla birlikte SteelSeries Çin'deki Ejderha yılını kutluyor ve gerçekten güzel bir işe imza attığını söyleyebilirim. Burada görmüş olduğunuz gibi ejderha tasarım mevcut. Buradaki kafa bandında da yine ejderha derisinin pullarına benzer bir tasarım söz konusu. Oldukça güzel, oldukça yüksek performanslı bir kulaklık. Bu kulaklığın detaylı inceleme videosu YouTube kanalımızda bulunuyor. Dilerseniz hemen o videoya girerek daha detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Bunun dışında söylemem gereken şeyler açıkçası kulaklığın oldukça iyi bir ses performansına sahip olduğu, 360 derece uzamsal sesi destekliyor. Bu sayede rakiplerinizi çok daha iyi bir şekilde duyabiliyorsunuz, yerlerini algılayabiliyorsunuz ve onlara karşı bir avantaj elde edebiliyorsunuz. Bu kulaklıkta da yine kablosuz yapı söz konusu. 2.4 GHz üzerinden neredeyse kablolu gibi bir performans elde edebiliyorsunuz. Böyle gecikmesiz bir kullanım elde edebiliyorsunuz. Bunun dışında Bluetooth'la da bağlayabiliyorsunuz. Aynı anda cihaza bağlanarak daha farklı bir kullanım da elde edebiliyorsunuz. Böylece tek tuşla geçiş yaparak tekrar bağlama derdi olmadan hem mobilde hem de bilgisayarda bu kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Burada tasarım olarak baktığımız zaman kapağı görüyorsunuz. Burada bu kapağı dilerseniz SteelSeries'in kutu içerisinden çıkan diğeriyle değiştirebilirsiniz. Ancak ben açıkçası bu ejderhalı modeli daha çok seviyorum. Bunu kullanmayı tercih ederdim. Burada gizlenebilir bir mikrofonumuz var. Bu sayede mikrofonu kullanmayacağınız zaman çok rahat bir şekilde gizleyerek daha estetik bir görünüme de sahip olabiliyorsunuz. Buradaki pedlerin çok rahat, çok güzel bir yapıda olduğunu söyleyebilirim. Bu süngerli yapı sayesinde yazın bile Terletmeden neredeyse çok rahat bir şekilde kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Kulaklığı çıkarttığınız zaman bu şekilde katlayarak boynunuzda da kullanabilirsiniz. Ergonomik açıdan bu çok önemli bir detay. Buna bir kere alıştıktan sonra bir daha bu şekilde katlanamayan kulaklıkları kullanamayacağınızı söyleyebilirim. Kısacası rengi, tasarımı ve özellikleriyle çok güzel, çok özel bir kulaklık olduğunu tekrar belirtmek istiyorum. Detaylı videosunu kanalımızdan izleyerek daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Sıra geldi klavyemize. Klavyemizde de Apex 7'yi kullandık. Apex 7 çok uzun zamandır aramızda olan ve oyuncuların en çok sevdiği, en çok beğendiği üst seviye premium klavyelerden bir tanesi. Gerçekten çok iyi bir performansa ve çok iyi bir kasa yapısına sahip. Burada kırmızı anahtarlar mevcut tabii ki. Bu kırmızı anahtarlar sessiz bir yapı sunuyor bize. Daha sessiz bir şekilde klavyeyi kullanabiliyoruz. Özelliklere geçmeden önce dilerseniz bu sesi bir dinleyelim. Burada kullanılan kırmızı anahtarlar 2 mm'de harekete geçiyor ve 50 milyonluk bir tuş kullanım ömrüne sahip SteelSeries'in belirttiğine göre bu sayede oyun istasyonunuzda çok uzun yıllar boyunca size eşlik edeceğini rahat bir şekilde söyleyebilirim. Kırmızı anahtarların en güzel yanlarından bir tanesi az önce de dinlediğiniz gibi o çıtı çıtı sesi olmadan daha tok, daha güzel bir ses çıkartıyor olması. Bu sayede oyunda kullanmanın yanı sıra günlük hayatta da çok rahat bir şekilde bu klavyeyi kullanabilirsiniz. Özellikle yazı yazıyorsanız bol bol bu klavyeyi rahat bir şekilde kullanabileceğinizi belirtebilirim. Ofis ortamında veya ev ortamında ortak paylaştığınız alanlarda kullanıyorsanız da yan tarafta birilerini rahatsız etmeden yine rahat güzel bir şekilde bu klavyeyi kullanabileceksiniz. Yani mekaniğin hissiyatını her yerde yaşamak istiyorsanız kırmızı anahtarlar tam size göre diyebilirim. Apex 7'nin malzeme kalitesi gerçekten çok güzel. Burada görmüş olduğunuz alüminyum malzeme uçak sınıfı bir alışıma sahip. Alt tarafta da yine güzel keskin bir plastiğe sahip olduğunu söyleyebilirim. Kaliteli bir dokuya sahip. Bunu zaten hissettiğinizde anlıyorsunuz. Hem alt taraftaki plastikte hem de üst taraftaki alüminyum alışımda bunu görebiliyorsunuz. Alt tarafa baktığımız zaman burada kablo kanalları mevcut. Bu sayede 3 yönlü yönlendirme yaparak setup'ınıza en uygun şekilde kablo çıkışını elde edebiliyorsunuz. Yine burada baktığımız zaman yükseklik ayarları da yapabiliyorsunuz. Bileğinize en uygun konumu ayarlayarak kullanmaya devam edebilirsiniz. Bileğe girmişken hemen burada bilek desteğinden de bahsetmek istiyorum. Bu bilek desteği gerçekten çok rahat, hatta piyasadaki en rahat modellerden bir tanesi olduğunu ve bileğiniz için en uygun açıyı oluşturabilen modellerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim ve mıknatıslı bir yapıda bu sayede rahat bir şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Konfor anlamında, ergonomi anlamında gerçekten üst seviye bir model olduğunu belirtebilirim. Ancak Apex 7'nin ayırt edici bir özelliğinden bahsetmek istiyorsak o da tabii ki burada görmüş olduğunuz OLED ekranı olacaktır. Bu ekran gerçekten çok özel ve çok güzel bir ekran. Bu ekran üzerinden birçok ayarınıza erişebiliyorsunuz. Örneğin GG uygulaması üzerinden sistem monitörü açtığınız zaman burada değerleri görebiliyorsunuz. RAM kullanımını, ekran kartı kullanımını, ekran kartı sıcaklığını, işlemci sıcaklığını buradan izleyebiliyorsunuz. Müziğinizi buradan takip edebiliyorsunuz. Birçok detayı buradan görebiliyorsunuz. Buraya GIF de koyabiliyorsunuz. Eğlenceli GIF'lerinizi buraya yerleştirerek klavyeyi daha da özelleştirebilirsiniz. Yan tarafta da hemen bir ses tuşu bulunuyor. Ses tuşunu Bu standart olarak ayarlanmış. Ayrıca tıklamayla seçimde yapabiliyorsunuz. Ve son olarak hemen burada ESC tuşunun arka tarafında bir adet de USB bağlantı noktası mevcut. Bu da güzel bir detay. Özellikle gamepad'inizi bağlayacağınız zaman veya farklı bir alıcıyı bir anlık olarak USB bağlayacağınız zaman burayı kullanabilirsiniz. Ve son olarak tüm her şeyi üzerine topladığımız mousepad'e sıra geldi. Bu mousepad gerçekten çok özel ve güzel bir mousepad. Çünkü QCK serisi zaten çok uzun yıllar boyunca oyuncular tarafından, özellikle profesyonel oyuncular tarafından kullanılan, beğenilen bir seri. Ancak SteelSeries burada bir adım daha öteye gitmiş durumda. Çünkü oyuncular için RGB vazgeçilmez diyebiliriz ve demiş ki mousepad'de neden RGB olmasın ve burada görmüş olduğunuz QCK Prism ortaya çıkmış durumda. Burada RGB şeritleri söz konusu. Bu RGB şeritler sayesinde oyun ekosisteminiz mousepad'inizde de devam ediyor. Böylece çok daha cıvıl cıvıl bir masaya kavuşmuş oluyorsunuz. Bu mousepad yüzeyi özellikle mouse'unuzun doğru bir şekilde iletim yapabilmesi adına özel bir kumaş yüzeye sahip. Bu sayede nokta hassasiyetinde vuruşları gerçekleştirebiliyorsunuz. Mousepad'in üst yüzeyindeki bu çalışma kadar alt yüzey de çok önemli. Siz ani vuruşları yaptığınız zaman mousepad yerinden hareket etmesin, performansınız düşmesin diye alt tarafta da kauçuk bir kaplama söz konusu. Bu sayede mousepad masaya yapışıyor. Bunun dışında boyutlara bakacak olursak da 90 santimlik bir uzunluk var burada, 30 santimlik bir genişlik ve 4 mm'lik de bir kalınlık söz konusu boyut anlamında. Yani birçok ekipmanı rahat bir şekilde üzerine toplayabiliyorsunuz. Bir oyuncu ekipmanı seti videosu olduğu için tüm özellikleri detaylı olarak değinmedim. Daha basit basit geçtim ki video çok fazla uzamasın. Ancak siz bunların tamamına ürün sayfasından erişebilirsiniz. Tüm detayları inceleyebilirsiniz. Gerçekten yüksek performanslı premium bir set olduğunu söyleyebilirim. Çok güzel ekipmanlara, çok özel ekipmanlara, özellikle sınırlı sayıdaki ekipmanlara sahip bir set olarak ön plana çıkıyor ve masanızı adeta güzelleştiriyor. Bunun dışında daha uygun fiyatlı bir sete gelecek olursak da ona da şimdi geçelim. Uygun fiyatlı fiyat performans diyeceğimiz ürünlerimize baktığımız zamansa yine fare tarafında Aerox ailesinden gittik. Burada Aerox 3'ün kablolu versiyonunu görüyorsunuz. Yine oldukça yüksek performanslı bir fare olduğunu ve yine aynı hafif yapıyı koruduğunu söyleyebilirim. Kulaklık tarafında ise yine Arctis ailesinden yeni nesilden gittik ve arctis Nova 1 modelini kullandık. Diğer set biraz renkliydi. Bunda da yine belli bir oranda renk yakalamak için burada beyaz modelini tercih ettim ben. Böylece ufak bir denge, ufak bir kırılım yaratmış olduk. Klavye tarafına geldiğimizde ise TKL bir model tercih ettim. Daha fazla oyun için alan açmanız için Apex 3 TKL modelini kullandık burada. Görmüş olduğunuz gibi bu klavyenin de yine oldukça güzel RGB yapısı bulunuyor. Yine oldukça yüksek performanslı bir klavye olduğunu söyleyebilirim. Membran olması sayesinde de siz eğer ki sesli bir kullanım istemiyorsanız, kırmızı anahtarın sesini bile istemiyorsanız çok daha sessiz bir kullanım elde edebileceğinizi söyleyebilirim. Ve son olarak mousepad'de de Prism'de anlattığım o efsane modeli kullandık. QCK'nın normal versiyonunu kullandık. Large boyuta sahip bu 45'e 41 uzunluğa sahip, yani gerçekten masa üstünde fareniz için yeterli alanı barındıran oldukça ideal bir boyuta sahip olduğunu söyleyebilirim.
Ayrıca tüm bu ekipmanların bir ortak noktası var ki hepsini GG uygulaması üzerinden birçok ince ayarına erişebilir ve özelleştirmesini yapabilirsiniz. RGB'lerini ayarlayabilirsiniz. Gerçekten çok detaylı bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Her girdiğinizde, her baktığınızda yeni bir detayı keşfedebilirsiniz. Hem premium modelleri hem de uygun fiyatlı modelleri görmüş olduk. İkisinin ortak noktası verdiğiniz meblağa göre sizin için en optimum performansı sunuyor olması. Bu ürünlerin tamamına ve çok daha fazlasına itopya.com'un internet sitesi ve mağazalarından erişebilirsiniz. Açıklama kısmında kampanya linkini göreceksiniz. Bu kampanyadaki ürünler web'e özel veya internete özel yazmadığı sürece mağazalarımızda da aynı şekilde geçerli. Yani internette gördüğünüz indirimi aynı şekilde mağazalarımızda da bulabiliyorsunuz. Yalnızca mağazamıza gelmeden önce istediğiniz ürün için oradan bir stok kontrol yapmanızı tavsiye ediyoruz. Mağaza stok durumunu kontrol ederek mağazaya da boşa gelmemiş olursunuz diyerek size bu tavsiyeyi de yapıyorum ve videoyu bitiriyorum. Bunun gibi ürün incelemeleri ve kampanyalardan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.